Anlamadım, ne dedin?
Birisi öldükten sonra hiç şey yapmıyoruz. Delilleri konuşmuyoruz. Direkt şudur deyip kapatıp gidiyoruz yani.
Den. Achtung! Wir werden angegriffen!
<laughs>
All Mann zu ihre Position.
İnanılmaz.
Fener eklenmemiş.
Görevlere bakıyorum.
<laughs>
Okey.
Yine dirty water var ya.
Ghost'un fotoğrafını çekmemiz lazım. Wir werden angegriffen.
Geldim, sorry.
Yunus nerede abi? Yunus neredesin?
Yine aynı yer.
Etrafı kolaçan ediyorum.
Heh.
Fenerimiz az bu arada.
Arkada bal kabağı tarlası buldum. Çok güzel gözüküyor. Aa!
Ben UV aldım.
Fotoğraf çekebiliyor muyuz?
Feneri de mi sen aldın?
Fotoğraf makinem yok değil mi benim?
Fener yoktu. Fener yok.
Fener bende var.
Tamam, ben bir şey daha almaya gidiyorum.
Bende bu arada video kamerayla EMF var. Artı.
Let's go. Hadi.
Oni'ye baktım. EMF Level 5, Spirit Box ve Ghost Writing varmış. E niye yazmadı o zaman?
Bir şey yanlış. Acaba tam olarak odada değil miydi?
Yanlış odada mıydık acaba?
Evet, odada değiliz.
Sevgili dostlar, holden geçerken bak dinle, holden geçerken kendi kendine fenerim söndü, açıldı.
Üst...
Not cool.
Buralar değil bu arada.
Tam buradaydım.
Bir şu odalara bakalım.
Yok, tam buradayken oldu.
EMF 2.
Tam buradayken oldu.
EMF 1.
Lan...
Oğlum buranın ışığı var.
Burada mı acaba?
Niye yakmıyorsunuz buranın ışığını?
Burası EMF 2 arkadaşlar.
Bura mı?
Burada 2 gösteriyor. Bak şunu. Ha, ayıcıya mı gösteriyor?
Bence UV'yi at bir tam ben bakayım.
Ha, UV mi istiyor? Okey. Koydum yere UV'yi.
Tamam, ben tuzu buraya bıraktım.
Ne?
Hello good
Şu kapıyı
Tuz
sir, when did you
açamıyorum ben bu arada.
var şurada bak, şu tuz.
die really?
Bir tane tuzu al istersen. Yere dökünce aynen o. Heh.
Tamam. Ne oldu Adil?
Şu kapıyı açamıyorum ben. Açamıyor mu? Ha.
Adil. <laughs>
What is your name?
Burası çok sıcak oğlum. Bura değil.
How old are you?
Kill, kill, kill.
Üst kat mı acaba?
Bilmiyorum. Ama burada iki gösterdi bir an.
Bir üst kata bakalım mı?
Olur tabii tabii. Bu kadar ama şey yapmadık ki.
Belki üst kattır ya. Tepemiz olabilir belki.
Allah siz gidin, ben geliyorum peşinizden. Item yok. 2 oldu şu an. Yine 1.
El izi var, el izi var kapıda. Bu kapıda el izi var.
3 oldu. Tamam o zaman.
Fotoğraf çekin, fotoğraf çekin, fotoğraf çekin.
O. Çıkın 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 çıkın. Ne yapıyorsunuz? Durun.
Fotoğraf kamerası bende.
Attack, attack dedi, attack dedi. Attack dedi, attack dedi, attack, attack.
Çıkın çıkın çıkın.
Saldırma oç.
Kill diyor, kill diyor.
Kill diyor.
Çık, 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 çık.
Kill, kill, kill.
Hey boy, it's not cool.
Of kalbim.
Tamam, biri fingerprint, biri spirit box.
Tamam. Ha, defteri koymadık ha.
Evet, koyamadık. Bende defter.
Ben fotoğrafını çekemedim el izinin. Çünkü ikisi de bende.
Heh.
Şimdi Spirit Box'u kapattım ben.
Ben bir ses duyuyorum.
Artık gerek yok çünkü, doğru mu?
Gerek yok, evet doğruladık çünkü Spirit Box kullanmayı.
Tamam. O zaman defter kimde?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bende.
Söyle.
Hayır, o radyoyu oraya atıp açık bıraksın.
Niye?
Oo.
Bir şey söylediğinde duyalım çünkü.
2000 IQ. Tamam, gel benimle şey
Şş.
Die werden
acil.
Yalnız bir şey diyeceğim.
angegriffen.
O kill ve atak şey olabilir mi?
<laughs>
Hani hep söylediği bir şey, hani yapacağım diye değil de hani sürekli söylediği bir şey olabilir mi acaba?
Aha, sevgini onu söyler ya zaten bir insan. Ya da bir hayalet.
Hayır hayır işte zaten öldür. Hayır yani hemen ardından saldıracak anlamında soru söylüyorum.
Ben söz.
Oğlum mantıklı bir şey söylüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şunun el izinin fotoğrafını çekecek miyiz?
Evet. Neresiydi? Hangi odaydı?
UV bende, kamera da bende.
Bir kapının önündeydi.
Şu kapıda.
Heh. Onun fotoğrafını çekin. Kimdeyse kam.
Kamera da bende, UV de bende arkadaşlar.
Oo. Tamam bir şeyi.
Aa, yerde kill dedi. Yerde kill dedi. Kill dedi.
Bence hep diyor onu. Kamera nerede? Ne oldu?
Atmadım. Atayım mı kamerayı?
At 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 kamerayı at.
Attım şuraya.
Ben de soltu bıraktım. Aldım kamerayı. Tutun oraya.
Nereye tutayım? Aldın mı?
Tamam çektim. Aldım aldım.
Ben su dolduruyorum.
Tamam.
Su dolduruyorum.
Olur su doldur sen. Ben kamera koyayım ne olur ne olmaz.
Bak. Benim baktığım tarafta 3 dereceye düşüyor.
Bir tane kamerayı verebilirsin. Ne yaptın lan? Aldım.
Okey. O zaman çıkalım buradan. Işıkları kapayın.
Kill.
White Swan diye bir tane şampuan kullanıyormuş.
Yunus seni burada bu arada kimsenin ruhu duymaz. Gel buraya.
Tamam, özür dilerim.
<laughs>
Hayır, ruhun ruhu duyar, yalan söyleme.
2'de şu an.
Kill diyor. Kill diyor orada.
Yok yok bir şey demiyor, bir şey demiyor. Gel.
Bir şey demiyorum ya, iyi güzel.
Ben kameraya bakmam.
Ben defteri koyamadım ama ya. Defteri koymam lazım.
Niye koymadın? Koy yere.
O orası değil ama.
Ben kamerayı kontrol ediyorum arkadaşlar.
Nasıl orası değil?
Bence orası değil.
Nasıl orası değil?
Benle gelin.
Lan orada konuşuyor karı. Ya da adam.
Kill diyor.
Konuştu yine.
Siz oranın ışığını açık bıraktınız. Orada kim var şu an?
Hepimiz buradayız.
Üç kişiyiz burada.
Hepimiz buradayız.
Burada diyor.
Ha, ışığı kapattık.
Işığı kapayın çıksanız oradan.
Tam burada 3 derece bak.
Kapıyı da kapayın.
Tam baktığım yerde buraya 3 derece diyor. Buraya mı koysam, yere mi koysam?
Tamam, sen burada yere koy bir. Olmazsa bakarız. Orada değil. İçeride banyoda. Yap onu. Tamam. Hadi gel.
Ne oluyor şu an?
Kill. Kill. Kill.
Kapadık. Kapıyı kapattık.
Do you want to kill us?
Çıkıyoruz.
Adı neydi bunun ya?
Bakayım. Dorothy. Bu arada galiba Spirit Orb var. Bir şey parlıyor içeride. O ne?
Ayna olabilir mi?
Bir şey... O ne? Hayır.
Aynadır belki.
Sürekli böyle parlayan bir şey var böyle. Sönüyor parlıyor sönüyor parlıyor.
Geliyoruz.
Bakalım.
Bakın. Bak görüyor musunuz?
Şey olabilir mi? Ama yerde değil.
Ghost Orb olabilir o bence.
Oğlum tepeye mi koydunuz kamerayı?
Bence Ghost Orb. O direkt Ghost Orb bu arada.
Masanın üstüne koy. Ghost Orb böyle değil. Ghost Orb böyle uçuyor böyle. Küçük bir top. Baya küçük.
Ha, öyle mi?
Ama o ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Yerini değiştirelim o zaman.
Tamam, okey.
Sanity'ler iyi, devam.
Aktivitede ve Sanity'de iyiyiz.
Activity 2.
İyiyiz.
Oh, come with me now. 45-40 merkez, 45-40 merkez.
Olay yerine intikal ediyoruz.
Adı ne? Adı ne bunun adı?
Dorothy Jackson.
Aa yazmış, deftere yazmış, deftere yazmış, deftere yazmış. Fotoğraf çek Sencer, kimde kamera?
Kameranın yerini değiştirecek misiniz? Masanın üstünde mi?
Ha, bu bir şey değil mi? Bitti bu arada.
Nasıl ya? Neden? Kamera kapandı.
Dorothy Jackson. Dorothy Jackson. Do you want to kill us?
Bu Spirit bu. Hepsini bulduk, bütün evidence'ları.
Evidence'ları say bana.
Fingerprints, Spirit Box, Ghost Writing.
Kapıyı kim kapattı?
Ghostwriting yaptın mı?
Neredesiniz? Oğlum.
Getir onu. Kamera kimde arkadaşlar? Ha dur.
Gelin buraya. Kamerayı oraya bıraktım.
Abi şu an şu su görevini yapabilmemiz lazım aslında ya.
Kamerayı oraya bıraktım.
Yapamam.
Parıltıya bir bak.
Kamerayı biraz daha sağa götürmeniz gerekecek. Bir şeyin parladığını görüyoruz ama tam olarak ne olduğunu göremiyoruz.
Tamam. Tamam, gidiyorum.
Yerden parlıyor.
Söveceğiz şimdi bak ya. Ya bunlar bizi köle sanıyor Yunus ya.
Gidiyorum.
Sink şey oldu mu? Pisleşti mi? Baktınız mı ona?
Temiz temiz hala.
Tam olarak nereye koymamı istiyorsun?
Biraz kapıya doğru bak.
Allah kahretsin. Ben feneri düşürmüşüm.
Kamerayı koyacağımız yeri nasıl çeviriyoruz?
Basılı tutuyorsun.
Sol klik.
Tamam, tamam.
Yunus sen neredesin?
Hayır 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 hayır, olmadı.
Ha.
Biraz daha yapman lazım. Kapıya çevir. Konumu iyi ama kapıya çevir.
Şimdi nasıl?
İyi. Abi yerde bir şey yanıyor.
Bir dakika.
Evet, tabii şey yanıyor ya. Yaptığı smoke şeyi yanıyor.
Radyo.
Ha tamam.
Ha evet.
Tamam tamam. Biz onu görüyorduk. Okey o zaman.
İnanılmaz. Çok güzel.
Bitti. Yaptık. Ne olduğunu biliyoruz.
Tamam gidelim o zaman.
Hayaletin fotoğrafını çektik.
Ama iki görev kaldı. Bir hayaletin fotoğrafı, bir de pis su.
E ama gelmiyor.
Biraz daha kalırsanız gelir, sizin sanity'ler düşüyor.
Fener nerede?
Suyu pisletmedi.
Burada. İstiyorsanız ben deneyeyim yine gidip. Ama ölürsem söverim.
<laughs> Olur. Ya şey alın.
Ben gidiyorum.
Crucifix yok değil mi şu an bizde?
Tamam, ben Sencer'le gidiyorum ya, gel.
Tamamdır.
Ama bende ışık yok Sencer.
Bende var. Ben aldım senin ışığını.
Gel vereyim, gel vereyim, gel.
Dorothy Jackson, do you want to kill us?
Bekle Sencer.
Bu arada Smudge Stick spiritlerin üzerinde daha çok etkiliymiş.
Dorothy Jackson, do you want to kill us?
Bu bilgiyi kullanın.
Hey Dirty Jackson. Dirty Jackson. Oh. Bakalım ölecek miyiz? Bende neler vardı lan? Fener. Tamam. Dirty Jackson, do you want to kill us? Kill, attack, attack, kill. Attack, kill. Dirty Jackson, do you want to kill us? Hey Dirty Jackson, do you want to kill us? Ama amacım şu an kışkırtmak zaten ama ölmeden işte de o olmuyor. Dirty Jackson, how old are you?
Dirty Jackson, how old are you?
I am 5.
Oğlum bu benimle konuştu lan. Bir şey dedi ama anlamadım. Oğlum ne gülüyorsunuz? Neredesiniz siz?
Ne sordun? Dur, ne sordun?
Kaç yaşındasın dedim. Sana ne lan dedi. Kadın sesi geldi.
Sana ne lan demiş.
5 dedi ama kaç 5 dedi anlamadım. Dirty Jackson.
Ay.
Do you want us here?
Aa.
Do you want us here? Get out dedi. Biri beni gelip alsın. Allah aşkına biri gelip beni alsın.
Vay be.
Lütfen gelip <laughs> Lan biri gelsin Yunus. Adil.
Sencer artık çok geç. En zor ruh oymuş. Biz vene binip kaçıyoruz güle güle.
Dirty Jackson. Are you going to kill me?
Yes.
Ben Alt F4 atıyorum. <laughs> Ben Alt F4 atıyorum. <laughs> Vallahi çok korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Kapıyı kilitledi. Ya. Dirty Jackson, where are you? Please don't kill me. Where are you? Gülme orospu. <laughs> Ya. Where are you bitch?
Mission abort.
Oğlum yapma, ne oluyor lan, yapma.
Mission abort. Bence çık oradan Sencer.
Ya gelip alsanız da beni.
Ay nasıl gidelim? <laughs> Ne oldu demedik? Tamam Yunus git. Git al Sencer'i.
Dirty Jackson. Why are you dead? Why are you gay? Why are you gay?
My uncle killed me.
Amcası öldürmüş. Do you want to punish him?
Ya başlayacağım yapacağım dramaya.
Hadi gidiyoruz, hadi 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 hadi.
Hadi hadi eve gidiyoruz, hadi uyan.
Koş lan koş, Allah belasını versin. Ya ben bir daha oynamak istemiyorum bu oyunu ya.
Uyan lan, işe gideceksin, kalk.
Ya çok kötüydü.
Uyan hadi, iş var.
Bir dakika abi, ben bir daha oynamak istemiyorum bu oyunu ya. Ben oynamak istemiyorum ya.
Yalan.
Ne bunun türü?
Yapacağınız işe ya.
Ne bunun türü?
Spirit, Spirit.
Harbi konuştun mu?
Türü türü trap abi.
Lan muhabbet ettik içeride siz gelene kadar.
Nasıl, güzel mi?
Şerefsizler, niye gelmediniz?
Trap trap.
Sencer.
Türü trap Sencer.
Fotoğrafını çektim, fotoğrafını.
Sencer. Sencer, Sencer.
Yayını izlememiz lazım.
Sencer beni duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
<laughs> Senle konuşan ben.
Aa, harbiden mi?
Bir dakika, rol yapmıyor muydu?
Oha!
Sencer rol yapmıyor muydu?
Hayır abi, anlamadım.
Ya mümkün değil.
Lan anlamadım, nasıl anlayayım? Her boka da cevap verdi.
Mümkün değil. İşte onu anlaman lazımdı.
Abi inanılmaz. Ben Sencer çıkarıyor sanıyorum o sesi.
Oha, sen ciddi misin?
Ben bittim.
Sen de mi anlamamıştın?
<laughs> Ya hayır, ben Sencer konuşuyor, Sencer cevap veriyor sanıyordum.
Abi inanılmaz gerçekten.
Abi ben profesyonel seslendirmenlik kariyerime başlıyorum.
Birtanmış.
Bir sen aç abi.
Hepinize teşekkürler.
İPal hesabını aç abi. Bundan utanç duyuyoruz. İPal hesabını aç abi. Trap olarak işe başla, ben başka bir şey demiyorum.
Yes. Yes.
Ne yapıyoruz?
Arkamda şu olsa yemin ediyorum oynamam ya.
Her boka da cevap veriyor diyor. <laughs>
Bak arkamda şu olmasa Allah belamı versin ki oynamam.
Çok iyi ama.
Dirty Water olmadı değil mi?
Of.
Hayır ama fotoğrafını çektim.
Ah.
Yok fotoğraflarda.
Var.
Nasıl yok? Vardır.
Hangisi?
Yerde bir tane küçük bir gölge var. Siyah gölge.
Ben körüm galiba.
Yayından da bakabilirsiniz istiyorsanız. O kılıç kesiyor mu?
He, gördüm. Tamam.
Ucu çok sivri Mertcan.
Ben göremedim.
Ucu çok sivri. Şöyle sapladım mı? Büyük ihtimal birinin içine girer yani.
Ha o. Okey.
Üf, Allah senin belanı versin Birtan.
<laughs> Ay, çok çok iyiydi ama çok inanılmaz iyiydi.
Spirit bu arada değil mi?
Spirit Spirit evet ondan eminiz.
Bunu savunma.
Ama yani gerçekten falan <laughs> oyunu yaşadın değil mi?
Hayır, ben niye çok orada inandım biliyor musun? Küçük.
Ha, aha.
5 yaşındayım sen mi dedin?
Evet hepsini ben de. <laughs>
Gerçi ya her şeye de o kadar net cevap vermiyor da ben çok şaşırdım zaten o kadar net cevap verince de. Bir de kadın ya.
Evet evet. Evet evet.
Kadın olunca kadın sesi bekliyorsun. Erkek konuşması çok saçma.
Ben hala şok içerisindeyim inanmış olmana.
Ya sen oraya gir de göreyim inanıyor mu inanmıyor mu?
Ama bir saniye çok iyiydim ya.
Bence süper bir performans sergiledim o yüzden.
Ben takdir ediyorum seni, helal olsun.
Eyvallah. Okey, o zaman gidebiliriz arkadaşlar.
Kariyerinde başarılar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Ha. İşaretle hemen işaretlemediysen Spirit.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ben bunu asla unutmayacağım bu arada.
I am five.
<laughs>
My uncle killed me. I want to kill you too.
Abi
<laughs> Sencer oyunu sileceğim dedi abi.
bunu asıl unutmayacak olan Sencer bence bu arada. İnanılmaz ya.
<laughs> Sencer ses ver.
Anan.
Anan.
Güzel cevap. <laughs>